Merhabalar efendim. Ebu Ali Farmedi Hazretleri Sırat Köprüsü. Dediler ki gençler, efendim bize Sırat Köprüsü'nden bahseder misiniz? Buyurdu ki, Sırat Köprüsü'nde herkes 7 suale cevap verecek. Bu suallere, sorulara doğru cevap veren selametle gidip cennete girecektir. Sordular ya cevap veremeyenler? Onlar cehenneme düşeceklerdir. 7 sual nedir dediler. İslam'ın 5 şartı. İlk 5 sual İslam'ın 5 şartı. Yani iman, namaz, oruç, hac, zekat. Altıncısı gusül abdesti, yedincisi de kul haklarından olacak. Yedincisi kul hakkı olup en zorudur buyurdu. Peygamberler bile kul hakkından korkuya kapılırlar. Bir günde efendim Allahu Teala hangi kullarını sever diye sordular bu zata. Kim onun kullarına hizmet ediyorsa onu çok sever buyurdu. Bu hizmet de iki türlü olur. Biri dünyalarıyla alakalı olur. Mesela bir kimseyi bir dünya sıkıntısından kurtarmanın sevabı bütün cihanın nafile ibadetlerinin toplamından daha sevaptır. İkinci hizmet ahiretiyle ilgili olur. Yani onların sonsuz cehennemden kurtulup sonsuz cennete girmelerine vesile olmaktır ki bu da onlara dinlerini, imanlarını öğretmekle olur. Bu hizmetin sevabı yanında öncekilerin sevabı denizin yanında damla gibi bile değildir. Ama bir şartla hizmet Allah için olacak, yoksa on para etmez buyurdu. Bir günde sohbetinde kardeşlerim gıybetten çok sakının. Bu günah annesiyle zina yapmaktan daha büyük günahtır. Gıybet nedir dediler. Bir Müslümanın dünyevi veya uhrevi, yani dünyaya ait ya da ahirete ait dini konularda herhangi bir kusurunu onun arkasından söylerseniz bu gıybettir. Duyunca üzülmezse gıybet olmaz ama üzülürse gıybet olur buyurdular. Fi emanillah efendim.